Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Ee, bu gece e, aklınızdaki kişi sarhoş olsa size neler söylerdi gibi ilginç bir açılımla devam ediyoruz. Konu çok e, değişik. Çok fan olan bir izleyicim. Öpüyorum kendisini. E, hep çok farklı konular sunuyor bana. O kendisini biliyor. Çok teşekkür ederim. E, ondan bir tavsiye olarak geldi bu konu. E, ve ben de çok merak ettim <laughs> açıkçası. Yani değişik bir konu. E, aklınızdaki kişi sarhoş. O gece çok içti veya işte birlikte içtiniz. E, ve daha önce size söyleyemediği neler ortaya çıkar? Hani neler söyleyebilir size, türlü türlü şeyler. Buna bakacağız. İki deste halinde hazırladım. Birisi mavi ağırlıklı. Ona yine aura kristal taşımı koydum. O da mavimsi gri bir taştır. Çok güçlü enerji koruması olan bir taştır. Nazara, göze çok iyi gelir. Hani seçebilmeniz, odaklanabilmeniz açısından söylüyorum. Diğeri de amonit taşı. O da sarı ağırlıklı, e, Gustav Klimt e, resimleri olan destemin üstüne koydum. Amonit de bir deniz fosili canlısıdır. Kafadan bacaklılar. E, cinsinden, bunun içinden normalde böyle ahtapot gibi çok e, bacakları olan bir canlı çıkarmış. Ama bunlar tabi artık yok bu canlılar. Bunlar da taş olarak fosilleşmiş bir tür oluşturmuş onların kabukları. Şimdi odaklanıp seçin. Ee, Aqua Aura Kristal veya Amonit. Bakalım sarhoşken size <laughs> neler söyleyecek, neler çıkacak açığa. Evet, ben Aqua Aura Kristali seçenlerle başlıyorum. Evet, bu kişi öncelikle böyle hafif çakır keyif <laughs> olmaya başladığında başlıyor. Diyor ki senin için çok derin hislerim var ama bununla başa çıkıyorum. Yani şimdi içirdin içirdin bunlar açığa çıkıyor ama e, maalesef ben ayıkken hani bu hislerimle başa çıkabiliyorum ve kendimi kapalı tutuyorum diyor. Her şeyi kendimle yapıyorum. Çok fazla duygu, düşünce beni korkutuyor ve bu duyguların altında çabucak eziliyorum. Ama e, biraz içirdiğinizde size olan hisleri de yavaş yavaş açılmaya başlayacak. Diyecek ki çok güç odaklı bir insanım. Yani ben böyle kendimi imparator gibi görmek istiyorum. Hiçbir zaman gücü, kontrolü, ipleri senin eline vermek istemiyorum diyecek. E, lider olmak istiyorum. Bu yüzden sana hislerimi belli etmiyorum diyecek.
Hatta böyle sen beni yönetirsin, sen beni ezersin diye korkuyorum diyecek. Sizinle içip içip tartışabilir bu kişi. Hani bu kişinin böyle üstüne giderseniz özellikle hayır hayır ben yalnızlık istiyorum, tek lider benim, güç odaklı bir insanım, ben e, ilişki yapamam, işte e, kavga edebilir, ağız dalaşına girebilir, sürtüşebilir sizinle. Yok yok olmaz. İşte belki siz burada diyeceksiniz ki hani içirip içirip, aa bak senin de bana hislerin var. Ee, işte gel birlikte olalım. Bu sefer diyecek ki yok yok olmaz. Hayır bu benim canımı sıkar. Yok. Ee, biz anlaşamayız seninle. Neden diyeceksiniz? Çünkü ben diyecek lider olmak istiyorum. Ben hayatımdaki e, en yetkili kişi benim. Birinin benim yerime karar almasına, birinin beni yönetmesine tahammülüm yok. Ben böyle akıllı, kararlı, idealist, yorulmak bilmez bir insanım. Ee, ve sürekli kendinden bahsedecek. Sizi biraz sıkabilir, yorabilir. Hatta işte çok çözüm odaklıyımdır. Ben bir şey oldu mu beni çağırırlar. Ben her şeyi çözerim, her şeyi bir hale yola sokarım. Hani burada size karşı hislerini anlattı ama ondan sonra direkt hemen kendisine geçme durumu var. Ve kendisini çok övmeye başlayacak. İşte çok cesurum da, e, güçlü bir adamım da, ben aslında zorluklardan yılmam da, mücadele de etmeyi severim. Fakat işte e, cesur olmama rağmen kendi kendimi korumaya alıyorum. Seni görünce duygularım depreşiyor ve ben diyecek bu duygularımı açık etmek istemiyorum. Yani üstüne giderseniz istemiyorum diye tutturacak, inatlaşacak. Hatta siz üstelerseniz korkup kendisini savunmaya alacak. Diyecek ki yok yok ben ı-ı, olmaz. Burada e, e, geçmişinden kaçtığından da bahsedecek size. Geçmişte kötü giden bir ilişki, ilişki yaşadığından, ilişkisinin olduğundan. Bu arada bu kişi koç veya kova, terazi, ikizler olabilir burç olarak. Eğer öyleyse buraya daha odaklanmanızı tavsiye ederim. Yani daha çok dinleyeceklerim size uyacaktır. E, yükseleninde bile varsa daha çok uyacağını düşünebilirsiniz. E, korkacak. Yani içki içince korkacak. Çünkü bazı duygularını açık ettiğini o da fark edecek. Bir şeyler ağzından kaçıracak ve burada e, bir şeylerin arkasına sığınacak. Bu da muhtemelen geçmişi. Diyecek ki işte ben çok geçmişte e, kötü zamanlar geçirdim. Çok mücadele verdim aşk için. E, direndim ama olmadı. Tekrar aynı gücü var ama bundan sonra kendi gücümü kendi elimde tutmak istiyorum. Aman bana ilişme. Evet bana güven. Ben güvenilir bir insanım diyecek. Güvenilmez bir insan değilim. Fakat özgür olmak istiyorum. Özgürleştir kendini. Sen de hayatının kontrolünü eline al. Benim gibi ol diyecek size.
Aslında sizi ne kadar beğendiğini anlatacak. Şimdi burada özellikle de Sanssouci kartlarında diyor ki yani seni gördüğüm zaman sineğin ışığa uçması gibi sana doğru çekiliyorum. Ee, çok güzel bir iç, içinden gelen bir ışıltı var. Ben bunu görüyorum ve bana, yani yolumu aydınlatıyorsun, bana ışık oluyorsun. Senin bu e, çekiciliğinden çok etkileniyorum. Veya işte karizmandan çok etkileniyorum. Her gün beni büyülüyorsun. Fakat ben sürekli kendimi sorgulayan bir insanım. Sürekli ben neden buradayım, ne yapıyorum, önceliklerim var hayatta. Ve ben diyecek bir e, mantık insanıyım. Yani böyle bir ön planla hareket ederim. Başarı odaklıyım. Ben aşk insanı değilim, iş insanıyım. E, çok yükseklerde gözüm var. Ve geceleri bile aslında belki de çalışıyorum ya da başkaları partilerken, tatile çıkarken ben iş güç ya da yeni bir şeyler öğrenme odaklıyım. Kendimi aşmaya çalışıyorum. Tek rakibim Türk Hava Yolları değil, kendim diyecek. <laughs> Ve e, yani böyle bu kadar kendime emek vermedikçe kazanamayacağımı, iyi şeylere sahip olamayacağımı düşünüyorum diyecek. Evet, e, senin için elimi ateşe de sokarım diyecek. Ama benden ilişki bekleme. Benim aklımda daha önemli fikirlerim var. İşte ben işle ilgili veya işte hayatımda zorluklar var. Bununla ilgili aşmam gereken durumlarım var. Ee, biliyorum sen her şey hızlı olsun istiyorsun. Hızlı bir şekilde sana adım atayım. Ya da beni bir süper kahraman olarak görmek istiyorsun. Senin için zorluklarla savaşmamı bekleyeceksin. Ama görüyorsun işte şimdiden şu aramızdaki bir duruma bir bak diyecek. Bak beni içirdin. Durumumuza bir bak. Şu küçük resimden bile diyecek büyük durumu anlamaya çalış. Ben hiçbir zaman o aradığın süper kahraman olamayacağım. Ben daha böyle evinde, işinde, işte e, yatmaktan hoşlanan, konforundan, sıcak yuvasından, sıcak battaniyesinden çıkamayan, işte böyle ne bileyim e, evime gideyim, oturayım, böyle bir insanım. Hani işim var, işten evime gidiyorum yorgun argın. Böyle bir insanım. Ha, sana duygularım yok mu? Var. Ve bu benim için gerçekten hayatımı değiştirecek bir tecrübe oldu. Ben daha önce hani ruhumun farkında değildim. Evet, bir duygu patlaması yaşayacak bu kişi size. Duygularını belli edecek, anlatacak yani. Seviyor muyum? Seviyorum. Ama ya da senin için çok derin duygularım var ama bunu da durduruyorum. Ee, Tekrar aynı hatayı ikinci kez yapma lüksüm yok diyecek ya. Evet, seni diyecek diğerlerinden farklı birisi olarak görüyorum. Evet, sen benim için özel bir insansın ama ben geçmişte aşık olarak bir kere hata yaptım. Tekrar ikinci aynı hatayı yapma lüksüm yok. Çünkü şu an savaştığım, e, bir kariyerim ya da, e, eğitimim var. Sense beni farklı gözlerle görüyorsun. Çok böyle olumlu bakıyorsun her şeye, e, yani benden bir sürü isteklerin olacak. Bunu karşılamamı bekleyeceksin diyor. Bu ister işte çok fazla ilgi alaka olsun, ister belki de hani yanında olması, yanınızda olması ya da maddi anlamda da belki hani hediye isteyeceksin diyor, işte birliktelik isteyeceksin, sürprizler isteyeceksin. Ben bunları yani yapamam. Çok olumlu düşünüyorsun benimle alakalı. Yani hatta, e, bu, böyle bir çevreden değilim ben diyecek. Ya benden istediklerini yapabilecek, e, kadar olumlu bakan, olumlu düşünen bir insan da değilim. Ya aslında ben hani çok, e, kariyer odaklı, daha böyle mantıksal bakan ve geçmişte bir kere aşk yaşadım. Hani tekrar aynı hatayı yapmak istemiyorum. Kötü bir ilişki yaşadım. Tekrar aynı hatayı yapmak istemiyorum. Aynı hataya düşmek istemiyorum. Bu yüzden seni de engelliyorum. Sana karşı olan duygularımı bile hissetmeyi engelliyorum diyecek aklınızdaki kişi. Evet, ilk deste dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sarhoş olsa bunları söylerdi. Evet, şimdi gelelim ikinci desteğe. Amonit. Hoş geldiniz. Oo, Amonitler, bu kişi hata yapmış. İçirirseniz diyecek ki beni affet, çok üzgünüm. Bana baktığında sana vermeye hazır olduğumdan daha fazlasını görüyorsun. Benimle sabit bir ilişki mümkün değil. Lütfen durumu olduğu gibi kabul et. Bunu yaparak en çok kendine yardımcı olursun. Çünkü seninle yapamam diyecek bu kişi. Ve sebebini de şöyle söylüyor. Şimdi dinlenmem. Düşüncelerimi sıralamam gerekiyor. Sadece günlük yaşamın tüm stresinden kurtulmak istiyorum. Bu yüzden senden çekildim. Çünkü rahatsız oldum. Sadece senden değil, etrafımdaki herkesten. Lütfen bana neler olduğunu sorma. Yalnız kalmak istiyorum.
Bakalım. Of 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 of. Bu kişi size içki masasında e, yediği bir kazığı anlatacak <laughs> daha çok. Bir önceki deste kendini anlatacaktı. Bu kişi de e, bu arada burç olarak aslan olabilir, balık, akrep, yengeç olabilir, bir de boğa, başak, oğlak olabilir. İçki masasına oturtacaksınız, içireceksiniz. Bu kişi diyecek ki bak ben çok emek verdim geçmişte ve bu, bu verdiğim emeklerin hiçbirinin karşılığını alamadım. Ee, böyle aşk ve ilişkiler konusunda hep terk ediliyorum ya da hiçbir emeğimin karşılığı verilmiyor. Çok sabırsızım, hemen endişeleniyorum. Yani böyle bir ilişkiye girme konusunda endişeleniyorum. Çok yoğun çaba harcasam da bir türlü başarılı olamıyorum. Ben artık kabullendim, ben ilişki insanı değilim. Ee, sebebini sorduğunuzda da diyecek ki bir kadın vardı, beni çok kandırdı, aldattı, yalanlar söyledi. Ben bunları açığa çıkardım. Çok zekiydi ama hayalci, dengesiz bir kişiliği vardı. Böyle boş fantezileri vardı. Ya da işte ahlaki değerlere uygun olmayan bazı şeylerini yakaladım ben onun. Güvenemedim, sadakatsizdi, çok kazıklar yedim ondan. Uyuşamadık, ayrıldık. Ee, o da çok üzüldü, ben de çok üzüldüm. Yani burada aslında çok kötü hatırladığı bir ilişkiden sürekli bahsedecek size. Ee, burada özellikle balık, akrep, yengeç sizseniz ve bir ex partnerseniz sizi de anlatabilir. Bak biz seninle denedik, böyle böyle oldu, artık biz seninle yapamayız gibi de anlatabilir size. Fakat burada bir önceki desteğe göre daha da umut var. Çünkü burada diyecek ki size sen çok güçlü ve cesaretlisin. Aslında seninle bir ilişki olabilir. Ben de yeteri kadar güç topladım nasıl olsa. Hani biraz daha içirirseniz üstüne gitme potansiyeliniz var. Sizi güzel buluyor bu arada. Bunu söyleyecek ve e, eğer diyecek beni dize getirebilirsen var bir ihtimal aramızda. Yani başta söylediklerine bakmayın bu kişinin. Ee, bir ihtimalin var ama sabırlı olup benim duygularımı kontrol altına alabilirsen, hani kararlıysan, sende bu potansiyeli görüyorum ben. Evet olabilir ama burada sanki bir yıl kadar da bir zaman isteyecek ya da bu izlediğiniz süreçten itibaren yaza kadar, Temmuz, Ağustos aylarına kadar bir zaman isteyecek sizden tekrar güç toplayabilmek için bu kişi.
Ve burada diyor ki sen çok güzelsin veya işte çok yakışıklısın. Ve, e, aslında ben bir birliktelik istiyorum, istemiyor değilim. Ama inanç ve güven duygusu bekliyorum karşı taraftan. Hani böyle bir durum söz konusu çünkü güveni kalmamış. Evet, geçmişteki ayrılığından çok fazla bahsedecek. Yeni bir aşk istediğinden ama bu kişinin onun için güvenli olması gerektiğini anlatacak size. Yani kalbimi açabilmeliyim bu kişiye, güvenebilmeliyim bu yeni gelecek kişiye diyecek. Özellikle de ex partnerseniz neden ayrıldığınızla ilgili çok fazla üstünüze gelecek. Burada sanki aldatma aldatılma olmuş. Bununla ilgili konuşmalar çok yaşanacak. Ve artık size güvenebilir mi bunu soracak. Ee, yoksa yeni bir aşka yelken açmak istediğinden de bahsedebilir size. Özellikle ex partnerseniz. Ee, ben iyileştim diyecek. Geçmişte çok fazla değerli zamanımı yanlış kişiler için harcamıştım. Ama tamamen bunlardan arındım şimdi. Ee, hatta terapi de almış olabilir. Yani belki gerçekten çok alkol alıyordu. Ee, bunu tedavi ettirdi. Belki madde bağımlılığı vardı. Ya da belki bu, e, geçmişteki partnerine çok bağımlıydı. Hani bunlardan arınmış artık. Hatta bu kişi, e, vejetaryen veya vegan besleniyor ya da terapiye, küre gidiyor, e, bir yere gitmiş, e, olabilir, arındırma programı gibi bir yere. Çünkü, e, kendisine iyi gelmeyen bir tuzağın içinde, bir oyunun içinde gibi hissetmiş kendisini en son aşk, ilişki yaşadığında. E, bu kişi çok kötü karakterli biri olarak hatırlıyor bunu. Çok narsist birisi olarak hatırlıyor ve zamanımı çaldı, ömrümü yedi. Hatta belki para ve borç tuzağına da düşürdü beni diye anlatacak şimdi. Ama artık ondan özgürleştiğini, ki artık buna ne kadar inanırsınız bilmiyorum, sürekli de o kişiyi anlatıyor ama artık bu durumdan özgürleştiğini, hayatın olumlu taraflarını da görmeye başladığını, hayatında mutlu şeyler olmasını istediğini, ee, sizin çok güzel koktuğunuzu söyleyecek bu arada. Çok güzel olduğunuzu, çok güzel koktuğunuzu, parfümünüzü sorabilirmiş. Ee, ve sanki burada diyecek ki hani, e, sen de çok güzelsin ama ben de bakımım için çok fazla zaman harcadım. Nasıl be, bari beni de güzel buluyor musun? <laughs> Değişmiş miyim, dönüşmüş müyüm, daha iyi olmuş muyum, güzel miyim? Ben de kişisel bakımıma işte seninle görüşmeyeli beri çok özen gösterdim. Saçımı kestirdim, işte parfümümü değiştirdim, e, saçımı boyattım, şöyle yaptım, böyle yaptım veya işte kas yaptım, vücut çalıştım. E, bunu neden yaptın diye sorarsanız da işte tam arınmak için, bu eski yüklerimden arınabilmek için, güce gelmek, kendimi daha güçlü, korkusuz hissetmek için kendimi yeniledim diyecek size bu geçmiş ilişkisinden alışmak için.
Şimdi daha dengeliyim, daha mutlu, iyi hissediyorum diyecek. Ve, e, sizi de mutlu etmek isteyecek fakat diyecek ki param yok. Hani ciddi anlamda, e, bu kişi sanki onu borca da sokmuş ve, e, maddi anlamda diyor gerçekten hani seninle birlikte olmak isterim ama ya işsizim ya maddi durumum bozuldu ya da borçlarım var, bunları ödüyorum. Gerçekten cebimde metalik yok, yani beş kuruşum yok. Eee, ama, e, seninle de hani bir, e, bir gün, e, bir yerlerde bir şeyler yapalım diyecek bu kişi. E, özellikle de şu anda beni, e, dinliyorsanız, e, altı Ocak gibi bu niyet ettiğiniz kişiyle ilgili bir haberleşmeniz olabilir. Ee, ve bu kişi diyecek ki ben hani bu durumlardan, bu başıma gelenlerden dolayı artık aydınlandım. Ee, ve sanki böyle, e, bu içki masasına oturtabilirsiniz bu kişiyi, oturtabilirseniz, çok pardon. Ee, bununla çok enteresan, bakın bir önceki deste çok kararlı. Hayır, hayır, hayır. Bunun fikrini değiştirme şansınız var. Yani evet bu yaralı fakat, e, içki masasının sonunda kalkıp beraber gitmeyi teklif edebilir size. E, ya da bir, yani oradan bir, e, ilişki kurmaya en azından başlayabilirsiniz bu kişiyle. Böyle bir tüyo da vereyim size. <laughs> Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.